Portala bakabiliyoruz şimdiden. Bu arada elleşebiliyoruz portalı. Create something new. Agree. Ha, tamam, login'liyim zaten. Mesela biz karşılıklı ne oynarız? <clears throat> Rush hangisi? Attackers defend, defend, attackers win, destroying comes, defensive win, eliminating enemy reinforcement. Team deathmatch. Team deathmatch yapalım. Yarın oynayacağımız şeyler bu. Eski map'ler Caspian Border. Caspian Border abi. Özel sürümde pre-order'da ne oynayabiliyorlar sadece? Şu anda bir onlar oynayabiliyor. Şu anda Battlefield şöyle aptalca bir şey var. Dur bir dakika bakayım, bir şey bakayım. Bir mama verdim de. Ha şöyle abi. E A çok garip şu anda. Şu anda konsolunuz varsa oyun oynayabiliyorsunuz. E A Play'iniz veya Game Pass'iniz varsa. Konsolunuz yoksa yarın sabah açılıyor E A Play'lilere Ee, ve oyunu satın alanlara. Yani hiçbir türlü şeyde P C'de oynayamıyorsunuz şu anda. Başka hangi şey oynayalım? Şunu, şunu. Caspian Border ilk. Game mode. <clears throat> No. Gameplay. Friendly Fire on. Extreme Weather açık. Headshot iki. Aim assist kapa. Aim assist kapa. Ee, sadece ammo düşsün. Bunu yarın oynayacağız beraber. Çünkü şey var ya, bedava sürüm var ya. Bu modda bir oynayalım. Çok iyi ya bu modlayabilmek. İnanılmaz iyi yani. Oh no. Vahşet.
Her şey açık. Adil abi, gayet adil. Ne demek istiyorsunuz? Vehicle'ların hepsini disable'lamak istiyorum. Gerçi dur. Hmm. Şimdi vehicle'da vehicle'ları, evet, vehicle'ları disable'layalım. Vehicle olmasın bence. Çünkü vehicle'da çok büyük bir dengesizlik olur. Yazık olur. Bence gayet eşit. Ay bunlar çok iyi. Neler neler var burada. Çöpe nasıl atıyorum? Abi çok güzel olmuş. Bir saniye. O zaman şöyle yapabiliyor muyuz? Nasıl birleştiriyorum? Ha. Niye buraya girmiyor? Action kill değil ki. Birisi bir şey öldürdüğünde silah update'li diyeceğim. Ya biliyorum altına gidiyor da benim istediğim condition ama. Condition olarak kill istiyorum. Player'da mı? Ha, get play- Yo, bu da değil. Player. Aa, event. Yani şöyle bir şey istiyorum. Mesela aklımda olan, onu merak ettim. Eğer birisi kill aldığında silahını değiştir. Evet evet scratch olmuş. Çok beğendim ben bu arada. Yani check if someone gets a kill istiyorum. Event'te olur diye düşündüm. Değil. Logic değil. Math değil. Player, get players, get, get player deaths, get player kills, no. Şunun teknik olarak her saniye update'ini checkleyebilirsin ama bok gibi bir fikir. <clears throat> Gameplay, kill yaparım. Ee, when players... Dur bakayım neredeydi? Player. Player inventory mi? Buradan da random attıracağım. Aa, böyle yapacağım. Buradan devamını çekebilirim. Aa. Oha, çok iyi olmuş bu. Evet, bunlarla ilgili çok iyi şeyler yapabilirsin.
Çok iyi şeyler yapabilirsin. Konuşulamayacak mı Elif? Yok, onu zaten doğru yapmadım. Onun farkındayım. Şeye bakıyorum şu anda. Ha, bunu mesela loop variable olarak kullanabiliriz. Mesela şey olarak silahları randomize ettirebilirsin. Gerçi daha kolay bir random metodu vardı diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Ee, dur bakayım. Silahların şeyine bakabiliyor muyuz? Oo. Şunları random attırabilir miyiz acaba? Çok iyiymiş bu arada. Millet bunlar neler neler yapacak. İnanılmaz şeyler yapacaklar. Ya şey yapacaksın işte, bir tane array yaratacaksın. Ee, bir tane array yaratıp array yaratıp o array'e bütün silahları atacaksın. Sonra buradaki array'de random vardır büyük ihtimalle. Random value in array alacaksın. Onu da player inventory'e vereceksin buraya. Öyle olacak. Çok güzel olmuş bu arada. Çok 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 iyi olmuş. İnanılmaz iyi olmuş. Bayıldım ona. Ee, e tamam, ben bunu yapmak istemiyorum. Nasıl bitiriyorum? Ha, finish. Niye? Niye unable? Ha ha ha, tamam. Bu böyle bir error var ama çalışıyor. Okey. Çok iyi olmuş bu portal. E fatura aynen. Ulan bitirdin bizi Türkiye var ya. Millet portal yazınca Battlefield çıkıyor, bize e-fatura çıkıyor. <laughs> Yaşlandık. Ha bak, üç tane yaratmışım. E güzelmiş. O çok kolaymış bu arada. Acayip güzel yapmışlar bu herifler. Bu oyunu büyük ihtimalle bu portal modu ayakta tutacak, ben size söyleyeyim mi bu arada?